Hak yarattı alemi de aşkına Muhammed'in. Hak yarattı alemi de aşkına Muhammed'in. Ayı günü yarattı da şevkine Muhammed'i. Ay ve günü yarattı da şevkine Muhammed'in. Ol dedi oldu alemde yazıldı levh-ü kalem. Ol dedi oldu alemde yazıldı levh-ü kalem. Okundu hatmi kelamda şanına Muhammed'in. Okundu hatmi kelamda şanına Muhammed'in. Allah Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebi Allah, ya Şefiallah. Hep erenler geldiler de dergaha yüz sürdüler. Hep erenler geldiler de dergaha yüz sürdüler. Zikri tevhid ettiler nuruna Muhammed'in. Zikri tevhid ettiler nuruna Muhammed'in. Veysel Karani kazandı, ahir yine özendi. Veysel Karani kazandı da ahir yine özendi. Sekiz uçmak bezendi aşkına Muhammed'in. Sekiz uçmak bezendi de aşkına Muhammed'in. Allah Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah, ya Resulallah, ya Nebi Allah, ya Habiballah, ya Şefiallah. Feriştehler geldiler de saf saf olup durdular. Feriştehler geldiler de saf saf olup durdular. Beş vakit namaz kıldılar aşkına Muhammed'in. Beş vakit namaz kıldılar aşkına Muhammed'in. Yunus kim edemethi över Kur'an ayeti. Yunus kim edemethi över Kur'an ayeti. Anver gel salavatı da aşkına Muhammed'in. Anver gel salavatı da aşkına Muhammed'in. Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Nebi Allah, ya Şefi Allah.
Buldu hep derdine dermanını canlar bu gece. Nura gark oldu bütün kevnü mekanlar bu gece. Kabe-i Zat-ı Mualla'yı tavaf eylediler. Ezeli vuslatın aşkıyla yanan bu gece. Doğdu alemlere rahmet o hidayet güneşi. Onun aşkıyla yanan gönlünü dağlar bu gece. Aşıkın kalbi bugün seyri cemal alemidir. Buldu Leyla'sını Mecnun coşar ağlar bu gece. Sen de pervane kesil nuruna artık ulvi. Ne tecellilere maksat ulu dağlar bu gece. Ya Resulallah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Ya Resulallah, ya Nebi Allah, Ya Habiballah, Ya Şefiallah.